Ege'de tansiyonu yükseltmeye devam ediyor. Son olarak S üç yüz bataryalarıyla Türk jetlerine radar kilidi atıldı. Türkiye bu radar kilidinin kayıtlarını NATO'yla paylaşacak. Ee, önümüzdeki dönemde NATO'dan ne tür bir adım bekleniyor? Ayrıca Türkiye'nin diğer NATO müttefiklerinden bu kapsamda beklentileri neler olacak? Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, bu konuyla ilgili olarak Savunma Bakanlığımız gerek NATO Genel Sekreteri ile gerek diğer temsilcileriyle bu görüşmeleri sürdürüyor ve bu kilit atma olayı noktasında hassasiyetimiz kararlılıkla devam ediyor. Yunanistan bunun farkında. Bunun farkında da olduğu için kendilerine onlar da bir çeki düzen verme yoluna girmiş vaziyetteler. Özellikle şahsımın da son hafta içerisinde yaptığım konuşmalarda oraya yönelik açıklamalarım zannediyorum sizlere de yansımıştır. Bundan sonraki süreçte de Yunanistan Türkiye ile nasıl bir ilişki içerisinde olacağının herhalde kararını çok daha düşünerek verecektir. Aksi takdirde hep söylediğim gibi yine söylüyorum, bir gece ansızın gidebiliriz.
Türk Haber Televizyonu Bahtiyar Ersoy. Efendim, Avrupa'da bir doğalgaz krizi var ve bu kışı zor geçirecek gibi gözüküyor. Türkiye'nin doğalgaz tedariğiyle ilgili herhangi bir sıkıntısı var mı? Teşekkür ederim.
Şu anda bizim doğalgaz noktasında herhangi bir sıkıntımız yok. Tabii Avrupa aslında ektiğini biçiyor. Tabii Sayın Putin'e karşı Avrupa'nın tutumu, yaptırım uygulamaları ister istemez tabii Putin'i de onlara karşı ve siz böyle yapıyorsanız ben de böyle yaparım noktasına getirmiştir. Ve Putin de kendisi elindeki bütün imkanlarını ve silahlarını kullanmaktadır. Bunların da en önemlisi doğalgazdır. Ve maalesef istemeyiz ama böyle bir durum şu anda Avrupa'da gelişiyor ve Avrupa bu kışı hakikaten ciddi sıkıntılarla geçirecektir diye düşünüyorum. Bizim böyle bir sıkıntımız yok.